Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay bir şekilde arkadaşa araba verme yapacağız arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce hayranlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza en ufak bir şey takılırsa bile aşağıya yorumlar kısmında sorabilirsiniz ve bu videomuzda 100 beğeni geçerse çok ama çok güzel olur arkadaşlar. Bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkes yapsın arkadaşlar. Tüm arkadaşlarınıza istediğiniz arabaları verin, paylaşın arkadaşlar. Hayat paylaştıkça güzeldir diye de böyle bir slogan yapalım. Arkadaşlar eğer ki PlayStation 4 üzerinden oynayıp da GTA 5 Online'da para kasmakta zorlanıyorsanız ve bu gösterdiğim taktikleri yapamıyorsanız arkadaşlar, benden Game Satış sitesi üzerinden istediğiniz para paketini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Aldıktan sonra tek yapmanız gereken işlem bana PlayStation 4 kullanıcı adınızı, yani online ID'nizi, yani online kimliğinizi Game satış sitesi üzerinden mesaj atmanız yeterli arkadaşlar. Attıktan sonra, yani satın aldıktan sonra 24 saat içerisinde sıra size geliyor. Ve arkadaşlar sadece siz bekliyorsunuz, tüm işi ben yapıyorum. Nereden bu siteye ulaşabilirim diye soracak olursanız hemen açıklama kısmında ve yorumlarda sabitlenmiş olaraktan bunun linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve krevimize, PlayStation 4 topluluğumuza, Discord grubumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. 3. krevimizin alımları son gaz devam ediyor. Krevimizin linkini, Discord'umuzun linkini ve arkadaşlar Game satış mağazamızın linkini aynı şekilde açıklama kısmını ve yorumlara sabitlenmiş olaraktan bulabilirsiniz. YouTube topluluğumuzun adı da arkadaşlar, yani PlayStation 4 topluluğumuzun adı da YouTube Kenan Karanfil arkadaşlar, ona da katılabilirsiniz. Arkadaşlar bu araba vermede yapacağımız işlemler çok basit bir işlem arkadaşlar. Ne yapacağız diyeceksiniz. Ben şu an tek kişiyim, arkadaşım grupta ama o sonradan dahil olacak arkadaşlar. Hemen yapacağımız işlemleri anlatıyorum. Ben arabayı alacak olan kişiyim arkadaşlar. Ben de lazım olan sadece ve sadece lazım olacak olan şeyler sadece arkadaşlar bir adet bunker ve bunkerımızın içinde de Mobile Operation Center lazım. Tamam mı? Bu Mobile Operation Center'ımızın boyut kısmı Personal Vehicle Storage olacak. Burası da tamam. Ve Personal Vehicle Storage olduktan sonra da arkadaşlar bu kamyonumuzun arkası, onun arkasında bedava şu boş beleş arabadan alıyorsunuz ve o boş beleş arabayı koyuyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki bu araba size bedava değilse direktmen Social Club hesabınıza, bu GTA Online hesabınıza bağlayın, bu araba size bedava olacaktır. Bu arabayı gidiyorsunuz direktmen kamyonunuzun arkasına sipariş ediyorsunuz. Benim kamyonumun arkasındaydı, ben direkt getirdim arkadaşlar. Lazım olan şeyleriniz sadece bu kadar. Arabayı verecek olan kişide de, yani arabayı verecek olan kişide de arkadaşlar lazım olan şeyler yine bunker lazım, yine kamyon lazım. Aynı şekilde personal vehicle storage olacak arkadaşlar bayış kısmında. Ve arkadaşlar bir tane de vereceği araba olması lazım. İstediğiniz tüm arabaları verebilirsiniz. Uçan motormuş, uçakmış, yatmış, katmış, arabaymış, isteymiş, her şeyi arkadaşınıza verebiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani o yönden herhangi bir sıkıntınız olmasın. Şimdi yapacağımız işlem şu. Eski kasinonun önüne geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar buradan spawn location'ımızı last location yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra buradan style'e geliyoruz. Herhangi bir şekilde arkadaşlar kıyafetimiz veyahut da aksesuarımızı değiştiriyoruz. Değiştirdikten sonra şu sağ altta arkadaşlar turuncu yuvarlak çıkıyor. Bu turuncu yuvarlak çıktığı zaman oyununuz kaydetmiştir arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra buradan online'a geliyorsunuz ve buradan Creator'a gidiyorsunuz. Tamam mı? Creator'a gittikten sonra arkadaşlar yapmamız gereken işlemler yine çok basit. Yani herhangi bir zorluk bir şey yok arkadaşlar. Creator'ımızın açılmasını bekliyoruz. Evet, Creator açıldıktan sonra arkadaşlar buradan X to GTA 5 yapıyoruz. Buraya geldikten sonra yani imlecimizi buraya indirdikten sonra Options'a basıyoruz arkadaşlar ve buradan Online'a geliyoruz. Online'a geldikten sonra Play GTA Online diyoruz ve buradan Invite Only Session üzerine geliyoruz. Burada yapmamız gereken işlem yine çok basit arkadaşlar. X'e basacağız. Yani bas çek bas çek bas çek yapacağız. Ne zamana kadar? Oyun bizi havaya bulutlara atana kadar arkadaşlar bas çek bas çek yapacağız X'e. Yani X tuşuna spamlayacağız. Hemen şimdi yapalım arkadaşlar. Başlıyorum X'e spamlamaya basıyorum. Bas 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 bas. Tamam, bu kadar basmamız yeterli arkadaşlar. Yani burada yaptığımız işlem neydi? X to GTA 5 yaptık ve Invite Only Session'a bağlandık. Burada oyunun kafasına karıştırdık arkadaşlar. Yani hem story moda gidiyoruz hem de online'a bağlanıyoruz. Yani mantık bu. Şimdi burada bizi yine kasinonun önüne spawnlayacak. Zaten last location yaptığımızdan dolayı arkadaşlar. Ve oraya spawnlandıktan sonra da arkadaşlar göreceksiniz ki eski kasino gelmiş. Yani bu Story Mode'daki kasino gelmiş arkadaşlar. Eğer ki bu Story Mode'daki kasino geldiyse her şey doğru yolda demektir. Şimdi oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Ben buraları direktmen hızlandırayım arkadaşlar. Videomuz daha kısa olur. Evet arkadaşlar, direktmen eski kasinomuzun önüne doğduk. Görmüş olduğunuz gibi kasinoya doğduk ve yine şuradaki manyak adamlar boşlukta durmaya devam ediyor. Aa, adamlara nazar değdi, adamlar düştü. Şunlara da bakınca şunlar da mı düşüyor acaba? Aa, baktığım her adam düşüyor arkadaşlar. Evet, eski kasinoya geldik görmüş olduğunuz gibi ve arabamız da buraya gelmiş arkadaşlar. Bu arabayı yanınıza çağırırsanız daha iyi olur ve daha da kısa olur arkadaşlar. Geldikten sonra buradan direktmen buraya gelin. Buraya geldikten sonra interaction menünüzü açın arkadaşlar. Buradan servise gelin. Buradan Mobile Operation Center'ınızı Request Mobile Operation Center yapın. Bunu yaptıktan sonra kamyonumuzun gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Eğer burada durmazsanız arkadaşlar kamyonunuz uzağa gider. Yani herhangi başka bir yere gider. Eğer ki burada durursanız kamyonunuz tam arkanıza gelecektir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kamyonumuz tam arka kısma geldi. Geldikten sonra yapmamız gereken işlem buradaki bedava arabamıza biniyoruz. Halen de arkadaşımı davet etmedim farkındaysanız. Buradan bedava arabamıza biniyoruz arkadaşlar. Evet. Bindikten sonra buradan gidiyoruz ve arabamızı kamyonumuzun içine sokuyoruz arkadaşlar. Sağ tuşa basıyoruz ve burada herhangi bir saçma bir görüntü olması gerekiyor arkadaşlar. Burada birazcık bekliyorsunuz. Siyah ekran açıldıktan sonra saçma sapan bir görüntü oluşacak. Burada bekliyoruz. Bekledikten sonra arkadaşlar evet görüntüyü aldık. Buradan interaction menü açıyoruz. Kill yourself yapıyoruz. Kill yourself yaptıktan sonra arkadaşlar oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Yani burada saçma sapan bir görüntünün oluşması lazım.
Doğduktan sonra kamyonunuz ne vaziyettedir bilmiyorum arkadaşlar. Ya sağa sola gider ya saçma sapan bir şeyler olabilir kamyonunuza. Bunlar gayet normal şeyler arkadaşlar. Buradan direkt koşa koşa gidelim bakalım bir kamyonumuz ne alemde. Kamyonunuzun dorsesi ikiye kopyalanabilir arkadaşlar. Birisi patlar, yenisi gelir falan filan. Yani bunlar olabilir. Bunlar gayet normal doğal şeyler. Evet, benim kamyonum yan yatmış arkadaşlar. Tamam. Yani kamyon dorseye bağlı. Aynen kopyalanmış hatta dorsem. <laughs> Bir tanesi de orada duruyor. Tamam, fark etmez arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken işlem şu. Bize arabasını verecek olan arkadaşımızı odaya çağırıyoruz arkadaşlar. Odaya çağırdıktan sonra direktmen arkadaşımızın yapması gerekenler kısmına doğru geçelim. Zaten çok az bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, az önce fail oldu. Videoyu tekrardan başlatmak zorunda kaldık arkadaşlar. Fail oldu ama yine de araba vermemiz tamamlandı ama ben yine de baştan çekmek istedim. Arkadaşlar arkadaşımı çağırdım ve bana vereceği olan arabayı da getirdi. Görmüş olduğunuz gibi benim bedava elecim duruyor. Arkadaşım bana istediği arabayı verebilir arkadaşlar ve arkadaşımdan bu araba eksilmiyor. Bana is vermek istedi, is veriyor arkadaşlar. Ben burada arkadaşımın kamyonunu getirmesini bekliyorum. Burada sadece bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben burada arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşım bana arabasını çağırdı, mekanikten çağırdı, bana verdi, kapısını açtı ve ben de burada arkadaşımı bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim bedava arabam da şurada duruyor. Evet, arkadaşım geldi. Şimdi burada çok basit bir işlem arkadaşlar. Yani gerçekten çok basit. Arkadaşım kamyonunu buraya bir yere park ediyor. Herhangi bir yere park edebilir arkadaşlar, fark etmez. Biz video için buraya getirdik. Arkadaşımız arabayı getirdikten sonra, daha doğrusu kamyonu getirdikten sonra kamyondan iniyor ve arka kısmından kamyonun içerisine doğru giriyor. Gördük mü? Gördük. Ve biz de buradan itibaren biz kendi kamyonumuzun arkasına geçiyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu arabayla bu kamyonun içerisine giremezsiniz uyarısı çıkıyor. Bu uyarı çıktıktan sonra arkadaşımız bize Interaction Menü'den Mobile Operation Center Invite atıyor. Görmüş olduğunuz gibi attı. Bu daveti kabul ediyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşımızın kamyonunun içine girme davetini kabul ediyoruz. Ettikten sonra ekranımız bir siyah oluyor. Tamam mı? Bu siyah ekranda bekliyoruz arkadaşlar. Burada siyah ekran olduktan sonra oyunumuz açılıyor. Arabanızı göreceksiniz. Ne veriyorsa o arabayı göreceksiniz arkadaşlar. İşsinizi göreceksiniz. Ben iş aldığımdan dolayı. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan bir siyah ekran olacak ve ondan sonra açılacak. Bu sırada arkadaşımız halen kamyonun arkasında bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi oyunum açıldı. Burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Burada sadece bekleyin. Burada bir 10-20 saniye veyahut da 30 saniye bekledikten sonra oyununuz tekrardan bir siyah ekran olacak arkadaşlar ve ondan sonra da oyun tekrardan açılacak. Şimdi burada yine bekliyoruz arkadaşlar. Söylediğim gibi arkadaşımız halen kamyonun arkasında kalacak. Yani arkadaşımız, yani arabayı verecek olan kişi sadece kamyonu çağırıyor, arabayı çağırıyor, arabaya siz biniyorsunuz, kamyonun arkasına geçiyor ve size kamyon daveti atıyor. Bu kadar. Yani arkadaşınızın yapacağı işlem bu kadar ve sizin yapacağınız işlem de aslında o kadar fazla zor bir işlem değil arkadaşlar. Evet, yine siyah ekran oldu ve görmüş olduğunuz gibi beni direkt kamyonumun arkasına spamladı. Ve araba verme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşımın arabası orada duruyor. Benim arabam da burada duruyor. Arkadaşınız bu Olaydan sonra kamyondan dışarıya çıkabilir arkadaşlar ve siz de çıktıktan sonra, yani o siyah ekrandan çıktıktan sonra arabaların kopyalandığını gördükten sonra arkadaşlar kendinizi bir gebertin. Bir öldürün kendinizi arkadaşlar. Roketle moketle bir kendinizi imha edin. Ettikten sonra arkadaşlar çünkü bunu yapmazsanız bazen siyah ekrana bir gidip gidip gelebiliyor arkadaşlar ve o sıra olduğu zaman da oyun bir çok bug'a girebiliyor. O yüzden kendinizi öldürdükten sonra oyununuz kendi haline gelebiliyor arkadaşlar. Söylediğim gibi biz bile yaparken bug'la karşılaştık. Yani yaparken bug'la karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olun arkadaşlar. Oyunu kapatın, açın. Araba yine de size geliyor. Görmüş olduğunuz gibi araba kopyalamamız tamamlandı. Yani araba verme işlemimiz tamamlandı. Ben bu arabayı gidip 1.800.000 dolara satabilirim arkadaşlar. Bu kadar ama bu kadar basit bir araba verme videomuzu tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlar aklınıza en ufak bir şey takılırsa aşağı yorum kısmına sorabilirsiniz. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Söylediğim gibi bunlarla uğraşamazsanız benden para paketi zaten alabilirsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görmüş olduğunuz gibi arabadan iki tane var. Hadi kaçtım ben. Bay bay.